Son roundundayız.
O.
MUJ flash peek atmaya hazır. Çok kalabalık orası. Çıktı. İlk kill aldı. Spray'in devamında ikinci oyuncu da yakaladı. İlkini de vurdu. Dört gelmedi belki ama güzel bir spray ve MUJ yani bir kişi ya bir kişi almadan da ölebilirdi.
İlk kilo aldıktan sonra ölebilirdi.
Yani bir tanesi cross koysa belki bir prefire ile yakalayabilirken oradan üç kill çıktı MUJ.
Evet. <laughs>
Gerçekten çok iyi toparladı ve İpot son kalan oyuncu olacak. Ve B B L verdiği reaksiyonla ilk yarının sonunda beşinci roundu almaya çok çok yakın artık.
Ve ve
Ve bu arada şimdi side tarafına ilk oyuncuyu gördü Logic. Yardım istiyor bir yandan.
Logic bu arada entry'yi buldu. Oo, Logic ikiyi de buldu. Sağdan bir oyuncu daha gelecek. üç dört. Pistolü çekiyor eline. Logic döktürdü adeta B savunmasını ve hücumunu. İnanılmaz, inanılmaz.
Evet, çok iyiydi.
Tek başına oynadı burayı.
Çok iyiydi. Ya bunu ikinci kez yapıyor bu arada. Uf, Lawrence'dan yine güzel bir headshot var. Main tarafına peekledi ama Aslan bu kez izin vermiyor. Ve böylece B B L'in sekizinci roundu geldi. Yani ilk yarı gayet